Alo Sude. Ben alışveriş merkezine doğru geldim. Bir şey istiyor mu? Bir şey lazımsa alayım eve. Ha, yok mu? Tamam. Ben biraz alışveriş merkezinde takılacağım. Üst baş bir şeyler bakacağım. Sonra görüşürüz. Evet, şöyle aracımızı da bir park edelim. Hoppala. Güzel, geldik. Evet, inebiliriz aracımızdan. Evet. Arka tarafına park etmişim aracı ama neyse, arka taraftan da gireriz alışveriş merkezine, sıkıntı yok. Yine çok yakışıklıyım, lanet gitsin ya. Evet, bakalım bakalım bakalım. Neler varmış, İnşallah güzel şeyler vardır bu alışveriş merkezinde. Bu kaçıncı alışveriş merkezinde dolaşışım bilmiyorum yani. Her yere, şehirdeki her yere baktım yani. Ama bir tane güzel bir tişört mişört bulamadım ya. Oo, millet de gelmiş oturuyor. Oo, ablalara bak. Maşallah. Bu yaşta iyi barfix çekiyorlar. Neyse. Şimdi biz işimize bakalım. Bir de kız arkadaşıma güzel bir elbise mi baksam diyorum ya. Şu elbiseler de güzele benziyor ha. Bayağı güzelmiş. Ay kızlar. Şu yakışıklılığa da bakar mısınız? Turuncu saçlı. Kimse turuncu saçlı değil bu şehirde. İlk defa turuncu saçlı biri gördüm. Çok yakışıklı görünüyor ya. Ben gidip şu çocukla bir tanışacağım kızlar. Siz işinize bakın. Çok yakışıklı görünüyor ya. Bir bakayım, tanışayım. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Av. Bayağı da güzelmiş ha. Ne istemiştiniz? Seninle tanışmak istiyorum. Eğer sakıncası yoksa. Kızlarla konuşurken seni görünce bir etkilenmedim değil yani açıkçası. Tanışmak istedim gelip bir seninle. Tabii eğer sen de istersen, kabul edersen. He, öyle diyorsun. Anladım. Demek beni yakışıklı buldun ha? Sen de haklısın. Çok yakışıklı bir insanım ben. De Nirce'ye de elbise bakıyordum ya, Allah kahretsin. Olur, tanışalım. Sıkıntı yok. Problem yok. Sakıncası yok. Benim adım Emir. Sizin adınız nedir? Benim de Ezgi. Memnun oldum. Gidip şu kantinde biraz oturup bir şeyler içelim, ne dersin?
Olur, bana uyar. Hadi gidip içelim. Bir şey alır mıydın Emir? Kahve, çay, ne istersin? Ben ısmarlayacağım. Vallahi bir cappuccino'na hayır demem. Demek sen de cappuccino seviyorsun. O ikimiz de ortak noktamız oldu. Ben söyleyip geliyorum hemen. Evet, evi 500 milyon dolara satıyorum. Alıyor musun? Gayet geniş, temiz, havuzlu, lüks bir villa yani. Almaz olur muyum Berk Bey? Tabii ki de alacağım. 500 milyon dolar vereceğim, alacağım. Bu evi alacağım. Güzel, anlaştıysak o zaman ben 2 güne kalmaz taşınırım. Bütün eşyalarımı falan alırım. Zaten siz de 2 gün içinde hazırlıklarınızı yapıp bu eve yerleşirsiniz. Şimdiden yeni eviniz hayırlı olsun. İyi günler. Berk Bey, tanışabilir miyiz? Pardon, siz kimsiniz? Ben sizin hayranınızım Berk Bey. Benim adım Gizem. Eğer tanışabilirseniz benimle çok mutlu olurum, çok sevinirim. Demek hayranımsınız. Adınız Gizem. Şimdi Gizemcim, ben normalde böyle hayranlarımla falan tanışan bir insan değilim. Ama buraya kadar gelmişsin, zahmet etmişsin. Seni kırmak istemiyorum. Peki tanışalım. Zaten adımı da biliyorsun. Beni belli ki bayağı iyi takip ediyorsun yakından. Ne var ne yoksa bayağı bir şey biliyorsun hakkımda anlaşılan. Hayranım olduğuna göre biliyorsundur yani diye düşünüyorum. Biraz da sen kendinden bahset bana istersen. Evet, hakkınızda çok şey biliyorum. Sizi çok yakından takip ediyorum zaten bayağıdır. Sizinle tanışmak çok istiyordum. Sonunda buldum sizi, evinizi, adresinizi falan tanışmak için geldim. Ve benimle tanışmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni kırmadığınız için. Ama bunları arabada konuşsak olur mu Berk Bey? Yani biraz birlikte kafeye gitsek, orada konuşsak detaylı bir şekilde ne dersiniz? Peki o zaman benim aklımda bir kafe var. O zaman oraya götüreyim ben sizi. Orada detaylı bir şekilde bana kendinizi tanıtırsınız. O zaman gidelim hadi. Ay gideyim bir Berk'e bir bakayım ya, ne yapıyor acaba? Yani hapishaneden onu aldıktan sonra eve götürdükten sonra ne yaptı hiçbir fikrim yok. Bayağıdır konuşmuyoruz, bir haftadır. Aa, o Berk değil mi ya? O kız kim?